Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere polikistik over sendromunda beslenme nasıl olmalı ve tedavisi için destek ürünleri nelerdir? Şimdi sizlere on maddede bunları anlatacağım. Şimdi başlıyorum. bir. Keto diyeti yapmak, yani ketojenik diye de duymuşsunuzdur. Sağlıklı sebzeler ve proteinlerden oluşan diyetler. Sağlıklı yağlardan, sebzelerden ve proteinden zengin ve düşük karbonhidrat içeren diyetler aslında daha fazla kilo vermenizi sağlıyor. Keto diyetinde karbonhidrat alımı büyük ölçüde azalırken kalorilerin çoğunu sağlıklı yağlardan ve bazı proteinlerden alırsınız. Bu diyet karaciğerinizin glukoz yakmak yerine enerjiyi metabolize etmeniz için keton üretmeye başladığı ketozis denen bir işleme neden olur. Böylece vücudunuz yağları daha çabuk yakar. Polikistik over sendromu için ketojenik diyetin birçok faydası vardır. Polikistik over sendromlu kadınlar depresyon için daha yüksek bir risk altındadırlar. Ketojenik diyetin zihinsel sağlık için yararları yapılan araştırmalarla kanıtlanmıştır. Bu diyet kısa sürede çok fazla kilo vermenin hızlı, güvenli ve etkili bir yoludur. Bu da doğurganlığı artırabilir ve diğer polikistik over sendromu belirtilerinde bir iyileşme sağlayabilir. Bu diyet vücudunuzun glikoz değil keton kullanmasına da neden olur. Bu da doğurganlık sorunları ile de ilişkili olan insülin direnci için etkili bir ilaç olduğu anlamına gelir. İkinci maddemiz yeterince dinlenmek, uyku, hücre yenilenmesi, hormon üretimi, stres kontrolü ve kilo yönetimi için çok önemlidir. Aslında uyku yoksunluğu, aktivite eksikliği ve kötü beslenme gibi sağlığınız ve hormonlar üzerinde olumsuz etkilere sahip olabilir. Ve bir araştırmaya göre daha az uyuyan polikistik over sendromlu hastaları zihinsel sorunlar, insülin direnci ve obstrüktif uyku apnesi için daha fazla risk altındadır. Her gece yedi ila dokuz saat arası uyumak ideal olmaktadır. Melatonin takviyesinin P O S hastalarında hormonal dengesizliği düzeltebileceğini gösteren araştırmalar vardır. Üçüncü maddemiz işlenmiş gıdaları bırakmak. Vücudumuz özellikle polikistik over sendromu gibi rahatsızlıkları yönetirken Besin açısından zengin içerik gıdalarla ancak başarı sağlanacağı bir durumdur. Bunun için beyaz un, mısır şurubu, işlenmiş etler, makarna ve orta ile yüksek seviyelerde şeker içerebilen diğer gıdalar gibi işlenmiş gıdalardan kaçınmalıyız. Başta biraz zorlansanız da alıştıktan sonra artık bu gıdalara çok da ihtiyaç duymuyorsunuz. Dördüncü maddemiz inositol takviyesi almak. Polikistik over sendromu tedavisi için özellikle önemli bir doğal bileşik olan inositol, meyveler, baklagiller, tahıllar ve kabuklu yemişlerde bulunan bir şeker alkolü molekülüdür. İnositol en yüksek oranda kavun ve portakalda bulunur. Birçok çalışma bu takviyenin insülin direncini iyileştirebileceğini, kandaki erkeklik hormonları, testosteronu azaltabileceğini, tansiyonu ve yüksek trigliserit seviyesini düşürebileceğini göstermiştir. En önemlisi de inositol gebelik şansını artırır. Ayrıca inositol ağırlıklı beslenmek, polikistik over sendromu semptomlarından olan depresyon, panik atak, obsesif kompulsif bozukluk ya da anksiyete gibi zihinsel sorunlarla da başa çıkmayı kolaylaştırmaktadır. Beşinci maddemiz akupunktur yaptırmak. Akupunkturun postlu kadınlar için çok yararlı bir tamamlayıcı tedavi olarak işlev görebileceğine dair kanıtlar vardır. Akupunktur tedavisi posta yumurtalıklara kan akışının artması, yumurtalık hacminin ve yumurtalık kistlerinin sayısının azalması, insülin duyarlılığının artması, kan şekeri, insülin, kortizol düzeylerinin düşürülmesi ve iştahsızlık konularında etkilidir. Altıncı maddemiz D vitamini. Polikistik over sendromlu kadınların yüzde sekseninin D vitamini eksikliği olduğu düşünülmektedir. Bu eksiklik belirtilerinin doğrudan bir nedeni olmamakla birlikte P O S'un yani polikistik over sendromunun insülin duyarlılığı, obezite, düşük luteinize edici hormon L H seviyeleri, yüksek trigliseritler ve infertilite gibi rahatsızlıkların belirtilerin olmasında bir sebep olduğu gösterilmiştir. Yapılan pek çok çalışmaya göre günlük rutininize D vitamininin eklenilmesi, seviyesinin altmış yetmiş düzeylerde olması, insülin duyarlılığını artırmakta, kilo vermeyi kolaylaştırmakta, yumurtalık kistlerinin oluşumunu yavaşlatmaktadır. Ayrıca adet periyotlarını düzene girmesinde enflamasyonu da azalttığı, ayrıca oksidatif stresi de azalttığı gibi birçok sağlık faydaları vardır. D vitamini ile ilgili videolarıma da Yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Yedinci maddemiz diğer takviye vitamin ve mineraller. İnositol ve D vitaminine ek olarak POS tedavisinde farklı takviyeler de kullanabilirsiniz. Ancak bu takviyeleri nasıl ve ne oranda kullanacağınıza mutlaka ilgili doktorunuz karar vermelidir. Benim burada anlattıklarım bilgilendirme amaçlıdır. Polikistik over sendromu için etkili gibi görünen diğer takviyeler magnezyum, çinko, kalsiyum, omega üçler, krom, N-asetilsistein ve folik asit sayılabilir. Sekizinci maddemiz yüzde yetmiş kakao içeren bitter çikolata. Demir ve magnezyum menstruasyon döneminizde kaybettiğiniz kanı yenilemek için gereklidir. Kakao ise kadınlarda eksik olabilecek bu iki mineralin, demir ve magnezyumun kaynağı olarak görülebilir. Her gün otuz gram bitter çikolata hormonlarınızın yanı sıra cildiniz ve enerji düzeyiniz üzerinde harikalar yaratabilir. Yeterli olmadığı dönemlerde dışarıdan destek ürünü olarak da bu mineraller alınmalıdır. Dokuzuncusu organik elma sirkesi. Elma sirkesi vücudun doğal eliminasyon sistemini geliştirirken vücuttaki pH yani asitlik düzeyini dengeleyerek bakteri, kandida ve mantar oluşumunu kontrol etmeye yardımcı olur. Bir ya da iki çorba kaşığı elma sirkesini bir bardak su ile seyrelterek, asla suyla seyreltmeden içmeyin. Sabahları aç olarak tüketebilirsiniz. Bu konuyla ilgili videomu da yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Onuncu maddemiz yaşam tarzının düzenlenmesi ve egzersiz. Kadın bedeni egzersiz sağlıklı seviyelere çıktığında oluşabilecek hormonal değişikliklere daha duyarlıdır. Polikistik over sendromu olanlar sağlıklı insanlar gibi egzersizle kolayca kilo veremeyebilirler. Ancak bedeni çok fazla zorlamadan yapılan egzersizin polikistik over sendromlu kadınlarda doğurganlığı artırdığı, insülin direnci, iltihap ve kilo alımını azalttığına dair çalışmalar vardır. Öncelikle hareketsiz yaşam yani sedanter yaşam tarzınızı değiştirin. Polikistik over sendromunda kilo kaybı mevcut şikayetlerin çoğunda tek başına gerileme sağlar. Kilonuzun yüzde onunu vermeniz halinde bile adet düzeninde belirgin iyileşme görebilirsiniz. Kiloda hedef vücut kitle indeksinizi yirmi yedinin altına indirmektir. Bunun için stresten uzak, düzenli egzersiz yapmanız ve yüksek lif içeriği olan sebzeler, kaliteli yağ, protein tüketmeniz ve karbonhidrat tüketimini çok azaltmanız gerekmektedir. Eğer polikistik overe bağlı gelişen farklı hastalıklar varsa uzman hekim tarafından farklı bir tedavi yöntemi de uygulanabilir. Evet sayın izleyicilerim, bu üçüncü bölüm olan polikistik over sendromunda da size ilgili konularda bilgiler aktardım. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşınız. Kalın sağlıcakla.